Hedefim aslında akademisyenlikti. Yani fakülteme de bilinçli isteyerek girmiştim. Bize o kapılar açılsaydı, biz belki ülkemiz için çok daha iyi şeyler yapabilirdik diye düşünüyorum. Biz o zaman mezun olmaya çalıştık üniversitelerde. Ben Manisa Celal Beyer Üniversitesi'nde okuyordum. Ben fen fakültesi mezunuyum, biyoloji mezunuyum. Hedefim aslında akademisyenlikti. Yani fakülteme de bilinçli isteyerek girmiştim. Türkiye şartlarında dar gelirli bir ailenin okutmaya çalıştığı bir evlattım ben. Ama e, üniversiteden mezun olma yılımız geldiğinde kararlar kapımıza dayandı. Çok zor şartlarda e, içeriye alınmayarak öğretmenlerimizin, akademisyenlerimizin inisiyatifleriyle mezun olduk. Aldığımız puanlarla biz akademisyenlik için aslında hak kazandık. E, ama... Maalesef hiç içeriye giremeden üniversitenin kapısından bile içeriye giremeden bizler devamsızlıktan bırakılarak uzun solukta atıldık. Bir noktada öyle oldu bizim için. Sonrasında bekledik ne zaman kararlar son bulacak. Evet çeşitli işler yaptık. Yine eğitim camiasından uzak kalmadık. Eğitimcilik yaptık. Ama sürecin sonu geldiğinde tekrar görevlerimize döndük. Bize o kapılar açılsaydı biz belki ülkemiz için çok daha iyi şeyler yapabilirdik diye düşünüyorum. Bu süreci yaşayan, mağdur olan o kadar çok arkadaşım var ki, özellikle bizden alttan gelen kademedeki arkadaşlarımızın çoğu mezun olamadı mesela. Okulunu bırakanlar, okullarından ayrılanlar, işlerini terk edenler, bırakanlar. <laughs>